Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün GoPro Hero dört Black için aldığım batarya kutu açılışını yapmak istedim. Sizlere kısa bir video çekeyim dedim. Öncelikle e, GoPro Hero dört Black için zaten çok fazla artık güncel seçenekler kalmıyor. Ama alternatif bataryalar için en iyi marka bu. Size bunu tavsiye ederim. E, yakın zamanda kendi orijinal bataryası ile kıyaslayacağım. E, o videoları da kanala yüklerim. E, ben bunu N on bir üzerinden aldım. yüz T L'ye aldım. Şu andaki fiyatı e, yüz kırk T L. İndirimdeydi ben aldığımda. Şöyle göstereyim. Kayalar e, elektronikten aldım. N on bir üzerinden aldım. Kutu bu şekilde geldi. Güzelce paketlenmiş. GoPro Hero dört de burada. Şimdi birazdan takacağız. Göreceğiz. Şimdi ben hemen bir açılışını yapayım. Heh, e, paket bu şekilde. Böyle. Böyle bir paket, ben hemen açayım. Tabii ben daha önce açtım, denedim. Şimdi e, bir saniye kamerayı hemen şöyle koyayım. Evet, açtım. Kutunun içinden pil çıkıyor. Pile birazdan geleceğiz. Bir de içinden pilin kullanma kılavuzu çıkıyor. Böyle. Pile geldiğimizde pile bakın. Pil gayet bu arada kaliteli ve birebir uyuyor. Daha dandik veya daha farklı markalarda pil alırsanız eğer GoPro'ya göre e, buradaki girişleri, pilin girişleri tam uygun olmadığı için e, tam girmiyor. Yani tam ölçülere uygun olmadığı için pil yatağına tam olarak girmiyor. Bunu tavsiye ederim. Pil yatağına da direkt giriyor. E, bin üç yüz elli miliamper diyor. Tabii ben bunu test edeceğim. Normal GoPro Hero dördün Black'in e, orijinal kendi bataryası bin iki yüz, bin iki yüz miliampere falan yakın. Bakalım eğer bunun performansı iyiyse fiyat olarak da iyi. Ee, şöyle takayım. Ha, bu arada geldiğinde hiç e, şarjı yoktu. Bakın böyle takılıyor. Açayım. Evet. Evet, izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu pilin detaylı videoları bir sonraki videolarda gelecek. O yüzden takipte kalın.